Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Uzun bir süreden sonra tekrardan karşınızdayız. Yaklaşık bir yirmi beş gündür falan video çekemedik herhalde.
Ya biz çekemedik ama birkaç stoğumuz vardı, onları yayınladık.
Evet.
Evet, durum bu şekilde. Bu neden oldu? Şöyle bir şey var arkadaşlar. Arabaların modifiyesi vardı. Bunların zaten videolarını çektik. Maddi olarak da mental olarak da yorulduk. Bunun haricinde de güzel bir proje yaptık ticari hayatımızla ilgili. Artık kendi ürünlerimizi üretmeye başladık. Zaten bununla alakalı Küçük Burjuvazi'nin bir gününde detaylı bir şekilde tüm iş kollarımızı gösteririz.
Bir de geçtiğimiz ay bildiğiniz gibi çok fazla araba aldık. Ocak'ta gelecek zammın piyasaya olan etkisini tahmin edemediğimiz için dedik ki arabaları Ocak'tan sonra satalım.
Evet.
Arabalarımızın en pahalısı olan dört kabroyu çektikten sonra tekrardan videolara devam ediyoruz.
Evet.
Çünkü elimiz bir tık bollandı diyebiliriz artık.
Evet. Çünkü şöyle bir şey vardı. Arabayı satıyorsun, tekrardan yerine koyamıyorsun. Yani biz arkadaşlar biraz piyasanın tersine hareket ediyoruz. Hani insanlar araba almadığı zaman işte piyasa düşecek, indirim gelecek dediği zamanlarda biz araba alıyoruz. İnsanlar asgari ücret zammı geliyor, bir şeyler pahalanmaya başlıyor, döviz artıyor. Bu sefer arabaya talep artıyor. Yani o zaman da biz arabalarımızı satmaya başlıyoruz. Yani biraz piyasanın tersinde hareket ediyoruz.
Şimdi bugün B M W araçlarımızı uzun zamandır değiştireceğiz, değiştireceğiz dedik. Bugün bunun videosunu çekeceğiz. Bu arabaları değiştirdik. Part yedi herhalde.
Evet, Parti yedi.
Yanlış hatırlamıyorsam. İnşallah
Bende F otuz vardı bir aralar. Sonra sende vardı, bende başka arabalar oldu. İlk kez iki F otuzumuz varken.
böyle hani çocukluk arkadaşınla hayalini kurduğun arabaları alırsın muhabbeti olur ya. Uzun zaman sonra iki tane güzel arabayla binek şekilde devam ediyoruz.
Evet.
Bu beni çok mutlu etti açıkçası. Emirhan'la ben B M W'leri çok severiz bu arada. İşte onda B M W varken bende başka araba vardı. Bende B M W varken onda Mercedes vardı falan derken hani F otuzlara yeni yeni geçebildik. Bundan sonra tabii daha kaliteli arabalarla beraber olacağız inşallah.
İnşallah tabii ki.
Hep arabaları değiştirdik serisi artarak devam ediyor.
İnşallah. Ya bir de şöyle bir şey var. Hani F otuz mu hayaliniz kardeşim, gidip dört yirmi kabriyonuz var zaten falan diye. Ama arkadaşlar bu bizim gerçekten çocukluk hayalimizdi. Yani bizim de o zamanki yıllar bu arabalar iki bin on üçte üretilmeye başladı.
Aynen.
Tam böyle on dört on beş yaşlarımızda oluyorduk ortalama olarak. on sekiz yaşındayken bu araba B M W'nin en yeni kasasıydı yani.
Amiral gemisi de arkadaşlar iki bin on sekize kadar bu kasayı kullandı zaten.
Aynen.
Bu G yirmiler falan yeni çıkan muhabbetler. Ve bence yani B M W'nin en yakışıklı kasası bu. B M W'nin parayla alabileceğiniz, yani parayla alabileceğiniz dediğim ulaşımı kolay olarak da alabileceğiniz en güçlü sedan arabası da bu. Hani tabii ki de gidip M üç falan da alabilirsiniz ama onlar ne paralarda.
Evet.
Bu arabalar biraz daha hem bütçelere uygun. Şimdi bütçelere uygun dediğim arabalar da bir milyon bandına çıkmış.
Tabii ki ama
Ama en azından yani alınabilir diyebileceğim arabalar.
ya Clio'lar altı yüz bin lira, Megane'lar sekiz yüz bin lira olduğu piyasada bence B M W için çok pahalı değil yani.
Yani aynen, en azından gaza bastığınız zaman sizi de tatmin eden bir araba.
Evet.
Şimdi Emirhan'la beraber arabaları değiştireceğiz. Şimdi biz bu videoyu neden çekiyoruz? Önce kafamda bir soru işareti.
Hayır, şöyle bir şey var. <laughs> Arabaları değiştirmenin kime faydası var
Valla dünyaya faydası var mı dedim. Ne yapsan olacağı yapmaz.
Ama bir şey söyleyeyim Mahmut abi, e, e, genç yaşlı arkadaşlar yapınca.
Tamam da kime ne faydası var?
Hayır, genç yaşlı arkadaşlar.
Kardeşim tamam da kime ne faydası var?
şu anda?
Aynen.
Ama olsun, yine de keyifli bir video çekeceğinden eminim. Çünkü Emirhan'ın arabası gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir ip, ipne
Belem puşt gibim, ibne gibim bir şey yani. Ulan!
e, şey farklı bir renk.
<laughs> Evet. Arkadaşlar bu yeşil, bu da fıstığı. Yani fıstık yeşili. Birlikteyiz ama şimdi arı...
Yemin ederim bu espriyi düşünmüş. Bak <laughs> bu espri beş dakikada kafadan yazılmaz.
<laughs> Tabii oğlum, dün geceden beri bu videonun hayalini kuruyorum.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben de düşündüğüm bir espri yapabilir miyim?
Tabii ki.
Ya çaldım gerçi bir yerden de.
Kara mamba falan.
Hayır hayır. Hayır, kıymetli bir, benim için kıymetli olan biri dedi ki bu espriyi kesinlikle yapman gerekiyor. Kanka bir buzdolabını nasıl kısırlaştırırsın?
Nasıl?
İçinden yumurtalıklarını alırsın.
<laughs> Soğuk savaş gibi oldu ama.
<laughs> Soğuk savaştan çaktım zaten, buradan da onlara selamlar. Gerçekten çok kötü bir espri.
<laughs> Peki.
Evet hadi arabaları değiştirelim. Hadi anahtarlar, hadi hadi hadi.
Hadi, hadi hadi seri. Bu arada şimdi arabaları değiştirdik, hep objektif yorum yapıyoruz diyoruz ama full sallamayla geçiyor. Şimdi işin doğrusu.
Evet evet.
Senin arabanda bir şey salladığım zaman bana da dokunacak ucu.
Doğru.
O yüzden bu videoda biraz daha temkinli olursak aynen kanka deyip bir arabanın içinde.
Evet evet tabii tabii. Kardeşim şu hatasız arabanın anahtarını alıp şu boyalı arabanın anahtarını bana verirsen ha, teşekkür ederim.
Peki. Şöyle vereyim sana iki parça boya iki parça değil. <laughs> on bin lira ver. Neyse kardeşim.
İyi, çok da benim için bir şey değişmedi.
Yalnız anahtarlıklar da benziyor he. Bak sen de Ali Kıtay anahtarlığı yaptırmışsın. Güzel. Fark etmedim değil. Yalnız senin B M W logosu iyi soyulmuş ya.
Kardeşim seninki de hiç soyulmamış diyemem yani.
<laughs> Seninki Mercedes'e dönmüş, yıldız olmuş.
Senin de biraz buralardan gitmeye başlamış. <laughs>
<laughs> Bu arada bahsetmediğin güzel bir detay var üstümüzde. Şöyle bir çekelim biraderim. Donu şöyle çekeceksin.
Arkadaşlar
Fashion Week ya. Oğlum bu mankenlerde böyle durmuyor ya.
bir dakika bir dakika. Arkadaşlar eğer siz de üzerimizde gördüğünüz eşofmanlar ve videoda göreceğiniz pek çok ürünün linkine bakmak istiyorsanız açıklama kısmında bunların hepsinin linkini bıraktım.
Evet.
Bakın gözümdeki gözlük dahil. Göreceğiniz bu videonun içindeki her şeyin linki açıklama kısmında olacak.
Evet.
Eğer beğendiğiniz, dilediğiniz, sipariş etmek istediğiniz olursa bizim güvencemizle satın alabilirsiniz.
Yani aynen üretimi bize aittir.
Çünkü biz üretiyoruz.
Şu anda da harika fiyatlar ve kampanyalar var. Bu üstümdeki B M W baskılı eşofman ve bunun Ferrari modellisi de şu anda stoklarda ve harika fiyatlarla hemen satın almayı unutmayın.
Unutmayın.
O zaman peş peşe çıkalım.
Yo, önce bir arabalara bakalım içine dışına.
Ha, dışarıdan pek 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 pek.
Ya hiç sürmediğimiz arabalar değil kardeşim yani, hani anlatabiliyor muyum? Sen şimdi bu arabayı kapladın kanka, bir inceleyelim. E, güzel olmuş. İnceledim kanka çünkü hiç görmediğim bir araba değil. Arabanın benim için içinde olan özel eşyaların, sen arabayı nasıl kullanıyorsun? Benim için onlar önemli.
Hmm, pek.
Bir bakacağım arkadaşlar, bu videoda özel yoktur. Mesela torpido, kol dayaması falan, bunların içinde ne varsa artık açık yani, public.
Torpido, kol dayama. Ne var? Aynen açılır. Tabii benim araba şu anda orijinal. Ali'nin arabasında biliyorsunuz önde bir coil var. Onu da yarım indirdik yani beş altı derecelerde falan. Ali de kasislerden atladığı için İstanbul'da da bol bol kasis var. Ön tamponu kırmış.
E sen de ön tamponu kırmışsın. Bana bok atıyorsun da.
Aynen İstanbul. Peki. Ya olabilir kar olabilir kardeşim yani.
Kardeşim bak senin de ön tampon kırık. İstanbul'da arkadaşlar tampon dayanmıyor.
Bak Ali'nin şu plakayı göstereyim, bir dakika yaklaş. Bak şuradan plaka açık görüyorsunuz. Neden? Çünkü bu plakayı sökmeye çalışırken bir çocuğu yakaladık arkadaşlar.
Evet.
Biliyorsunuz Instagram'da akımlar var. K T elli dört işte bilmem ne falan.
Birisi de akımı abartıp artık plakayı söküyor.
Plakayı götürmeye çalıştı. Bakın ben bunu beşinci kez aldım. altıncı kez almayacağım. Bunu alan şerefsiz bak. Yemin ederim sokakta falan denk düşersek artık tekme tokat seni yakalar döverim yani çocuk.
Oğlum Instagram'dan şey yapın. Abi bak çalıyorum. Çalmamı istemiyorsan I B A N bu. Bir yirmi lira ateşle valla.
Vallahi atayım ya. Yok ya bu plastiği ben altıncıyı mı alacağım, yeter ya.
Sanayiye gitmek yoruyor arkadaşlar yani. Abi bak çalacağım tam hani şey yapın.
Hani bak çala yazdım abi, bak arabanı denk düştüm de ben tamam yani <laughs> ayarlayacağım. Ama kardeşim çalıp çalıp durmayın ya, ne yapıyorsunuz o? O plastik parça bana lazım. Size değil.
<laughs> Kardeşim senin arabayı zaten daha önce değişmiştik. Bir tur daha değişelim. Senden çok bindim arabaları değişe değişe.
Kanka araba bu arada biraz pis ya, hakkını helal et.
Ya estağfurullah.
Arkadaşlar siyah araba bilen bilir. Hani bir gün yıkatırsınız, ikinci gün bir yağmur olur, bir toz bulutunun içinden geçersiniz, araba leş alıyor.
Evet.
Yapacak bir şey yok, bakımı zor bir araba.
Ya asilliği, asilliği güzel.
Aynen.
Gerçekten karizmatik duruyor siyah arabalar ama çok kolay kirleniyor. Zaten Mercedes'ten de görüyorsunuz. O da leş gibi yani tüm siyah arabaların kaderi bu. Arabalarımızın dışı belli bir şey. O zaman yıkamaya geçelim güzel bir turladıktan sonra.
Yıkamada buluşuruz.
Aynen yıkamada buluşalım. Bir daha buraya gelmeyelim.
Okey anlaştık.
Senin arabada pis zaten, orada da güzel bir yıkatırız.
Olur kanka.
Bu arabanın biraz eti kuru kuru, böyle fıstık yeşil falan bir renk istiyor. Yani arabanın sürüşü, yapılacak bir yorum vesaire yok. Biraz Ali'nin eşyalarına bulaşacağız. Artık bakalım şu torpidoda falan ne var, onlara bakacağız. Benim araba da iki bin dizel, Ali'nin arabası da iki bin dizel. İkimizin arabası da yüz altmış beş binde. Yani neredeyse emsal arabalar. İkimizin paketi de aynı, Tekno Plus. Hani arabası sunroofsuz olsa sallayacağım. Benim araba sunroofsuz olsa o sallar. Arabaların genel durumu aynı yani. Sadece bir kaza boya değişeni farklı. Ali'de tabii ekstra içeride N B T var. Bu N B T'leri seviyorum. Güzel. Yani en azından navigasyonunuza falan bakıyorsunuz ve yani normal orijinal ekranı bilenler bilir, bunun üçte biri kadardır. Yani ekran olarak kullanamıyorsunuz. Benim arabada Bluetooth var. O yüzden ben zaten navigasyonu İstanbul içinde falan çok kullanmıyorum. Değiştirmeyeyim dedim. Yani, yani yoksa on beş bin lira vermemek için değil yani. Hani navigasyonu kullanmıyorum arkadaşlar. İhtiyaç duymuyorum. Ama kullanışlı güzel bir alet. Tabii bunların orijinalleri var biliyorsunuz. Onlar da yirmi beş otuz bin lira olmuş. O yüzden bu şekilde biraz daha hani Çin min bir şey takılıyor ama bunların da işlemcileri güzel çalışıyor yani. Tabii Ali kardeşim pek taksicilik yaptığı için gece on ikiden sonra buraya kendi kokusunu da asmış. Tabii koku demişken de şöyle göstereyim. Birçok çeşit oto asma kokusu. Tabii benim favorim yine Müslüm Baba Satır Bak. Yani çok fazla figürlü kokumuz var. Bu da videonun başında bahsettiğimiz gibi hem açıklama kısmında hem de yorumlarda olacak linki oradan güvenli bir şekilde satın alabilirsiniz. Şimdi şuraları bir karıştıralım. Tabii ki taksiye çıkarken sıkılması gereken parfümlerin başında gelir Versace Eros bir de yani Eros'un oku gibi kızların kalbinde bir yer edinmek istiyor kardeşim. Yalnız bunun kokusu güzel. İbne kesin benim arabadan bir şeyleri çalmıştır. Ben bunu şimdiden yürüteyim arkadaşlar. Şöyle koyayım. Oğlum bu kadar kokuyu nerene sürüyorsun lan? Bak bir tane de Hugo Boss var. Şu parfümleri arkadaşlar satsak bir araba alırız yani. Cidden o kadar söylüyorum. Gözlük ölmüş artık gözlük.
Burada ne var? Aa bak bu güzel bir şey. Şöyle göstereyim. Ali şuraya takıyordu. Videoda görmüştüm. Tabi diğer arabalar uyuyor ama bu start stop'a uymuyor. Çünkü bizim üstünde bir de normal start stop var. Eğer tek start stop bulunan arabanız varsa çok hoş oluyor. Buraya takıyorsunuz. Şunu şöyle kaldırdığınız zaman Iron Man'i hemen basıp start stop'a. Tabi iki bin dizelin üstünde de güzel bir motorunuz varsa gerçek Iron Man'i hissedersiniz or diye. Bu da güzel kullanışlı bir alet. Adam zevk sahibi ya. Gerçekten böyle şeylerden hoşlanıyor. Ben kargo yolu bekleyemiyorum. Bende öyle bir şey var yani. Hani gidiyorum alışveriş merkezine, üç saat sıra bekliyorum. Arabayı park ediyorum. Trafik, ama kargo beklemek biraz beni yoruyor. Tabii ki herkes bizim gibi değil satıcı kardeşim. Aynı gün kargo vermiyorlar. O yüzden bu sorunlarım yani. Şimdi en merak edilen alanlara geçiyorum ama araba sürerken çok keyifli olmuyor. Şöyle didik didik arayalım istiyorum. Hemen bir kapatalım şöyle. Abi bak F otuzlarda bak F otuzum var ama her arabadan böyle olur. Fabrika çıkışında bu sıkıntı var. El frenleri tutmuyor. Zaten yanlandığı için sürekli cart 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 çekiliyor. Bir de bir iki kademede de tutmuyor. Sonuna kadar çekmeniz lazım. Ufak da kaydırıyor ama yanlarkenki keyfi de farklı yani. Bu arabaya gerçekten elektronik park freni gitmezmiş. Evet. Açıyorum. Biraz Acun Ilıcalı'ya döndü. Neyse açıyorum arkadaşlar direkt. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bak burada durakladım arkadaşlar. Neden? Ali'ye doğum günü kutlamıştık. Bu yazıyı ben yazmıştım. Kurtlar Vadisi yirmi dokuzuncu bölüm kırk altıncı dakika otuzuncu saniye diye. Orada güzel bir sahne vardı ama kırmış. Yani değer desem var yani gerçekten adam manevi boyuta çok önem veren birisidir. Neyse şurayı bırakayım, ibne gözüne çarpsın. Asist. Zaten bunlar biliyorsunuz ki boğazı şişenlerin, hasta olanların klasik ilaçları. Yara bandı bir yere kesilir mesilir. Bak gitmiş bunu spreyle boyamış, nereden belli. <laughs> Kenarları her yere gri olmuş. Şöyle Ali'nin İsveç çakısı. İçinde her şey var ya. Tırnağını bile bununla kesiyordu geçen de. Şöyle göstereyim. Bak, bunlar ne işe yarıyor kardeşim? Bunlarla ne yapacaksın yani? Ama her arabada olması gereken bir alet yani. Bir şey açarsın, kesersin. Güzel. Burada diğer dört evinin anahtarı da var. Kolye. Burada diğer evin anahtarı. Ali'nin bu aralar az araba almasının sebebi bir emlakçılığa sardı arkadaşlar. Büyük burjuvaziyi görürseniz şaşırmayın. Bir Silivri'den Monopoly oynuyor sanki. Bir Silivri'den iki artı bir alabilir miyim? Tık para falan. Bu aralar biraz abarttı. dört beş tane oldu evi. Kardeşime bol bol versin Rabbim inşallah. Çünkü ona verdikçe ortak olunca arkadaşlar yani hem kendime dua ediyorum hem Ali'ye. Çünkü Ali'ye verince <laughs> bana da vermiş oluyor. Kardeşime bol bol versin Rabbim. Bak ibne ya. Tam bir ibne. Benim arabada parfüm buluyordu. Yok çok dantel, yok gay misin, yok bende sadece limon kolonyası vardır bilmem ne. Lan ıslak mendil hatıralar diye bir, bir şey almışsın. Bu nedir kardeşim? Neyse çöpünü şuraya koyayım. Yalnız güzel ha. Yani normal bir mendile benzemiyor. Kolonyalı güzel. Neyse günlük bakımımı da yapayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki her erkeğin klasik bakımıdır bu. Biraz da ayakkabıları sildim mi?
Ev anahtarları bitti. Bir de burada araba anahtarları var. Evet. Volkswagen bayında bu kadar anahtar yok be kardeşim. Bu bizim Golf yedinin anahtarı. Bu da kedinin anahtarı. Tabii bir tane daha kedi var da onun anahtarı nerede bilmiyorum. Bu arada aldığımız kediler de hep altmış bir plaka oluyor nedense. Trabzon'da herhalde kedi piyasası ünlü. Trabzonlular yorum atabilirler yani, gerçekten fazla bir kedi popülasyonu var mı orada? Ve daha büyük bir alan açmak için şu anda heyecanlıyım. Evet. Burada da bizim üretimimiz jant saatimiz ama bunların stokları kalmadı diye düşünüyorum. Bu da gerçekten çok şık bir aletti. Şöyle taktığınız zaman yani her arabacıda olması gereken bir saat ama stoğu azaldı galiba ya da bitmiş de olabilir. O yüzden pazarlamıyorum. <laughs> Burada arabanın raporları falan var, numaratik falan var. Ha, buraya çok fazla bir şey koymamış. Ekspertiz raporları, noter kağıtları ve vekaletler falan, resmi şeyler var yani çok bir şey bulamadım. Evet. Bu kadar peçete. Bekar bir adamın arabasında ve ön koltukta. Neden olur? Bakın normal hani kara bir peçete olsa bu algıyı yaratmam arkadaşlar. Neden? Yani ışıklarda görmüştür, bir ihtiyaç sahibi almıştır, hayır işlemiştir derim. Burnu akmıştır derim. Küçük peçeteler biliyorsunuz. Abartmam. Ama şöyle göstereyim. yüz adet. Yani yüz adet peçeteyi bir insan ne yapabilir lan? Bunları mevlütte bile bitiremiyoruz. Yani insanlara dağıtıyoruz, bitmiyor. Bu kadar peçete ve alelacele açılmış. Yani düzenli bir açılış da yok. Yani gerisini size bırakıyorum arkadaşlar. Eğer videoda evlilik P R'ı falan yapıyorsa, bekarlıkta sultanlıksa bir şey demiyorum yani. Şuraya bırakayım geri. Şu tarafa zaten Allah'ın cezası. Şuraya bak abi, bu nedir ya? Burada zaten milli çantası. Çantanın içinde AirPods da var, çöp de var yani. Hayır. Kara, bu kadar karanfil ne alaka? Neyse ya, bir tane alayım, ağzımız şey olsun. Hayır ya, cidden karanfil de bir tane kullanılan bir şey. Lan burada yüz gram karanfil var. Ne yapıyorsun bu kadar karanfili ya? Allah Allah. Vallahi beni şaşırtıyor yani. Bir şeyler koyayım desem arabaya biraz hani video oynayayım falan. Bu kadar olmaz ya. Bunlar nedir abi? Burada yine kokular falan. Bu ne lan, mikrofon mu? Bu da parfüm. Mikrofonlu parfüm. Oğlum nereden buluyorsun böyle şeyleri var ya. Bu çocuk harbi troll ya. Neyse, arabayı kurcaladık. Artık yıkamaya gidip şu arabayı yıkatmak istiyorum. Gerçekten siyah araba dışarıda böyle pis olunca çok kötü duruyor. Güzelce bir arabamızı yıkatalım. Asil asil de binmeye devam edelim. Şimdi ben yıkamaya geçiyorum. Ali de zaten sallamaya büyük ihtimalle devam ediyordur videoda. Yıkamada buluştuğumuzda anahtarları birbirimize teslim ederiz.
Arkadaşlar gerçekten absürtlüğü severim. Bu videoda da olması benim işime gelir de bu nedir Allah aşkına ya? Bakın evli barklı yirmi beş yaşına gelmiş bir insan neden arabasında maymun gezdirir? Numarası olan maymunlardan bu. Karnını sıkıp bıraksan falan.
Garip. Bu arada benim arabamda da vardı. Bu kendimize ait ürettiğimiz otokokularımız böyle gördüğünüz gibi sekiz adet var. Buna babalar seti diyoruz. İçinde işte babaların spesifik anları, güzel karakterleri falan var. Dilerseniz siz de sipariş edebilirsiniz açıklama kısmındaki linkten. Hadi hep beraber çıkalım. Şöyle geri görüş kamerasına bakacağım da arkadaşlar benim gözler miyop. Bu ekran da böyle cücük kadar bir şey ya. İnsan şuna bir N B T falan alır. Ben anlamadım abi yani. Param falan mı yok kardeşim? İstersen sana şöyle bir cep bank bir şey yapardık yani. Arabayı çeviremedim, çaktırmayın. Şimdi Emirhan'ın arabası biraz daha leylek spek olduğu için şuralardan rahat rahat gönlümce süzülebiliyorum. Harbiden konfor da bambaşka oluyor. Harbiden bu arabanın da konforu bambaşka oluyor. Benim araba biraz daha basık olduğu için hep sürekli diken üstündeyim. Yer biraz daha yüksek olsa tamponu kırıyor gördüğünüz gibi. Yani sonra tamponu yaptırıyoruz. Zaten arabaya öyle binebilen insanlar da değiliz. Her hafta sonu sanayiye gitmekten bir tık yoruldum açıkçası. Belki arabayı ilerleyen süreçte kaldırırım. Ya da satar başka bir arabaya geçerim diye tahmin ediyorum. Şimdi Emirhan'ın arabasında benim arabadan farklı bir iki numara var. Şöyle göstereyim, burada karbon kaplama detaylarımız var. Bunlar çok güzel. Araba da zaten etiket edition olduğu için hani bakanlar hep korna çalıp geçiyor. Şu an mikrofonda ne kadar sesi çıkıyor bilmiyorum ama her gelen bir korna çakıyor. Ondan sonra yoluna devam ediyor. Böyle karbon detaylarımız var işte. Direksiyon tutuşu bir tık daha farklı. Çünkü direksiyonda da kaplama var. Hem direksiyon var, N B T yok. Olsun, o kadarına bir şey demiyorum. Emirhan cüzdanını da arabada unutmuş. Hep beraber bir cüzdan incelemesi sizler için. Arkadaşlar ne kadar ticaret yaparsanız yapın, ne kadar para kazanırsanız kazanın. Delikanlı erkeğin kesinlikle cüzdanında olması gereken şu Ziraat Gençbank kartı asla şaşmaz. Herkesin ilk bankasıdır. Hani olmazsa olmaz Ziraat kartı. Emirhan'ın kimlikteki fotoğrafı.
Yıllar yılı dert yolunda.
Tipten müebbet. Akbil İstanbul kart ne alaka? Bazen Kadıköy maç izlemeye gidiyoruz. Orada Marmara'yı kullanıyoruz. Büyük ihtimalle onun içindir. Şöyle arabayı birazcık direksiyonu kucağıma indireyim de dizimle sürerim. Evet, bakalım başka neyimiz var. Envai çeşit kredi kartı arkadaşlar. Biz hemen hemen her bankayla beraber çalıştığımız için. Ehliyetini bulmak istiyorum ya. Emirhan'ın ehliyet fotoğrafı gerçekten tam bir eşkal de o yüzden. Evet, buldum. <laughs> Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunu size hakkıyla göstermem gerektiğine inanıyorum. Evet, şurada duracağım. Emirhan'ın ehliyet fotoğrafı.
Bırakın tabutumu kendim taşıyayım. Kalbimin ritmi ecelle yarışın.
Aga be. Oğlum bu durum beni çok üzdü. Biz arkadaşlar on sekiz yaşına girer girmez ehliyet almıştık. Bunlar on sekiz yaşındaki fotoğraflarımız. Burada biz e, ilk başta YouTube kanalı açtığımızda abone nasıl kazanılır bilmediğimiz için kartvizit bastırıp <laughs> insanlara YouTube kanalımıza abone olur musunuz diye söylüyorduk. Yaklaşık otuz kırk tane abonemiz vardı. O zamanlar Instagram hesaplarımız da farklıydı zaten. İşte Emirhan da anı olsun diye tabii bir tanesini cüzdanında gezdiriyormuş. Bir tane Furkan Hakan Şentürk'ün fotoğrafı. Bakalım başka ne var. Bir de benim fotoğrafım. Çok da kurcalamayayım arkadaşlar cüzdanı. Evli barklı adam, ne çıkacağı belli olmaz. Bakayım para var mı? Yani bir şeyler var, yok değil.
Takdir ettim. Bir tane kolonya. Her arabada olmazsa olmaz. Sonunda gidip erkek gibi limon kolonyası almış. Gidiyor işte kiraz çiçeği, maymun götü, nar özü bilmem ne. Saçma sapan şeyler alıp duruyor. Bir de bakalım kol dayamasının aşağısına. Bu ne lan? Burada hiç malzeme yok arkadaşlar. Yine bir sakız. Tam bir sakızcı bu arada arkadaşlar. Jorge Jesus bu kadar sakız çiğnemiyor. Emin olabilirsiniz. Sürekli ne var kanka? Sürekli sakız sakız sakız, gerçekten asla vazgeçmiyor. Burada bir tane acil durumlarda telefonu şarj etmek için bir telefon şarj kafası. Asıl malzemenin olduğu kısma. Evet, burada bir tane. Aa, bunu bilenler bilir arkadaşlar. Bu zengin kalemidir. Bunu öyle herkes alamaz. Bizim zamanımızda yirmi lira falandı ben öğrenciyken. Şu anki fiyatını bilmiyorum ama eminim yirmi liradan pahalıdır. Belki şunlar yirmi liradır artık. Emirhan'da ciddi bir kalem ve silgi falan var. Kalem tıraş falan. Bu belki hanımının olabilir. Hanımı böyle çizim falan işleriyle uğraştığı için. Sevgili Berna yenge buradan selamlar. Belki bu senindir diye tahmin ediyorum. Emirhan'ın ben hayatım boyunca eline defter, kitap, kalem aldığını görmedim. Hatta Emirhan'ın şöyle bir lafı vardır. Bazen işte üniversite sınavını hazırlıyoruz Emirhan'la beraber. Şöyle on altı on yedi yaşlarındayız. Kanka hadi üniversite falan bir şeyler yapalım diyoruz. Böyle kütüphaneye gidiyoruz, tamam mı? Normalde çalışamıyoruz. Akademik olarak ikimizin de çok parlak olduğunu söylemek çok doğru bir tanı olmaz. İşte gittik kütüphaneye, açtık falan. beş dakika sonra Emirhan dedi kanka ben dedi bir dışarıya hava mava. Dedim lan beş dakika oldu. Cidden beş dakika oldu arkadaşlar. Yok kanka kitabın kokusu benim başımı ağrıtıyor. Hiç unutmadığım bir repliktir mesela. Burada neler var? Ekspertiz raporları var. Defter var. Eksper raporu var. Burada boru sanatı ruhsatlığı var. Nice bir hamle. Boru sanatı rüzgar. Bu arada bu güzelmiş arkadaşlar. Bunu şöyle ayıralım. Bunu gitmeden önce benim ruhsat kabıyla değiştireyim. Bu arkadaşlar tabii ki de N B T ekranı olmadığı için arkadaşım belki navigasyona falan bakmak isterse diye e, bu şekilde koyup telefonunu koyuyorsun. Hem şarj ediyor hem de bir telefon tutacağı aynı zamanda. Hani bir de kablosuz şarj özelliği de var. Güzel bir alet. Bunun da linkini açıklamada bulabilirsiniz. Yani Allah N B T'sizliğe düşürmesin arkadaşlar. Bakın nelerle uğraşıyorsunuz. Burada yedek mikrofonlarımız falan var. Burada bu arabanın bardaklarını kapatacak alet var. Dediğim gibi onun dışında da bir şey yok. Arabanın ciğerini söktüğüme inanıyorum. Çok da bir şey yok arabasında ya. Şimdi yıkamada buluşacağız diye anlaştık. Yıkamaya doğru süreceğim. Arabası güzel bir araba arkadaşlar. Maşallah. yüz seksen dört beygir bastı mı gidiyor. Yani insanlar bakıyor, ilgi de çekiyor. Yakışıklı da bir araba. Bana kalırsa tek bir tane eksiği var. O da şu araba bir tık daha basılabilir önden. Hani konfor olarak bozar mı? Bozar evet. Ama güzel de duruyor arkadaşlar. Yani bu araba güzel dursun diye zaten insanlar baksın diye biz bu kaplamaları yaptırıyoruz ya da başka şeyler. Bu arabaları biz piyasaya çok indirdiğimizi göremezsiniz. Kendi çapımızda dolaşıyoruz. Ama bize hitap ederek yani. Ben arabaya baktığımda araba beni tatmin etmesi lazım ki sonra diğer insanları tatmin etsin. Yani bizi de e, göz zevki olarak biraz daha basılmış önü yerde arabalar göz zevki olarak biraz daha tatmin ediyor. O yüzden bu arabayı da eminim ki basacaktır. Şimdi tabii arkadaşlar beraber arabaları değiştirdik. F otuzlara geçtik ama bizim aslına bakarsanız hedefimizde olan arabalar dört kup.
Yeni dörtleri bilirsiniz, o yakışıklı kasalı arabayı. Onun eğer olabilirse, eğer e, pozisyonumuz, bütçemiz müsait olursa, ticaretimiz içinde de buna uygun hazırlığımız olursa sıfır kilometre, iki farklı renk, ikisi de aynı renk olmayacak kesinlikle. Dolusu, öyle gırtlak paket, birer dört kupe almak istiyoruz. Ee, Emirhan da ben de. Yani şu an için hedefimiz bu yönde. Umarım nasip olur. Hem ticaretimizi aksatmadan bunu yapabilmek bizim için önemli olan. İnşallah diğer yaza falan nasip olacağını düşünüyorum. Hani o güzel arabalarla, sıfır arabalarla öyle yan yana bir durduğunuz zaman gerçekten biz arkaya bakıp yaslandığımız zaman ha bunları da yapabildiğimiz için mutluyuz diye bakacağız kendimize. Yani her zaten araba değiştirdiğimizde, arabaları bir yere bıraktığımızda falan gözlerde bir gururlu bakış olmuyor değil. Dediğim gibi arkadaşlar sürekli korna muhabbeti devam ediyor bu arada. Hiç kesilmedi şu ana kadar. Bu biliyorsunuz B M W'lerde kapıyı tuttuğunuz yerler erir. Bu kroniktir. Ama Emirhan buraları karbon fiber kaplama yaptırdı. Bence güzel oldu. Bu şekilde hem erime sıkıntısından da kurtulduk, hem de gerçekten daha güzel bir duruş olduğuna inanıyorum. Artık yıkamada görüşeceğiz. Arabaları bir güzel yıkatacağız. Videonun kapanışını da orada yaparız. Şimdi yıkamamıza geldik. Ben senin arabanla bir spora gittim kanka. Bir eve gittim.
Evet.
Biraz mazot vardı.
Aynı şekilde.
<laughs>
Tam bir gün geçirdik yani. Direkt yıkamada buluşacaktık ama ben de hastaneye falan gittim. Sesimden anlayacaksınız. Hatta akşam maça gittim.
Evet.
Kadıköy'de biraz bağırdık, boğazım, sesim falan hepsi gitti.
Eğlenceli olsa gerek. Arabanın kilometresinin anası ağlamış.
<laughs> Güzeldi evet.
Kanka çok keyifliydi. Bence çok değişen bir şey olmamakla beraber senin arabanın çok daha fazla dikkat çektiğini kanaatine vardım.
Tabii ki folyodan dolayı
Çünkü yani gittiğimiz yerde herkes korna morna falan. Çok aslına bakarsan bir tık sıkıştırmalar falan çok fazla oluyor.
sıkıştırmalar da oluyor. Yani aslında biz zaten tanınıyoruz.
Aynen.
Yani mesela senin arabanda folyo yok. Normal bildiğin siyah bir F otuz. Ama plakan mesela her yerde biliniyor şu anda.
Aynen. Aynen aynen.
Yaklaşık bir senedir desen de yani direkt bir siyah F otuz görüldüğü an plakası acaba A K T'ye mi diye herkesin aklında bir soru oluyor.
Aynen bakıyorlar.
Zaten bunu görmenize gerek yok. Uzaydan bile fark ediliyor yani renk olarak.
<laughs> Uydudan bile bulabilirsiniz bu arabayı.
Bunda da özel plaka yok. Yani onu tamamlayamadık. Zaten alıp sattığımız arabalar uygulamasını da kendimiz yapıyoruz. Bir deneyelim dedik.
Evet.
Bu da böyle bir deneme oldu yani her arabamıza yapacağız diye bir kural yok. Şöyle anahtarını vereyim. Anahtarımı alayım.
Eyvallah. Ben de arabamın tarafına doğru geçeyim. Bu sefer mesela arabanı hiç sallamadım biliyor musun? Çünkü neye sallasam ucu benim arabama dokunuyor.
<laughs> Evet, orası da vardı. Bir de arabalarımız birebir aynı.
O yüzden... Aynen.
Hani mesela benimki M Sport olsa, senin boş olsa sallarız.
A- aynısı.
Paketine kadar aynı. <laughs> Her şey aynı.
Aynen aynen çok aynı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğlendim açıkçası ben. Keyifli bir gün geçirdi. Benim için de değişiklik oldu. Arabanın rengini değiştirince sanki farklı bir arabaya binmişsin gibi de hissediyorsun biraz.
Evet evet farklı oluyor.
Ee,
Bakalım yani bu arabalar değiştik videoları aslında biraz heyecanlı ve üzüntülü oluyor şu açıdan. Mesela şu anda biz yedincisini çekiyoruz. Belki bu videoyu iki sene sonra ya da bir sene sonra izlediğimizde vay be zamanında bu arabalar varmış diyebiliyoruz.
evet çok keyifli oluyor bizim için de.
Çok keyifli oluyor bizim için de, sizler için de.
Bizim için bir anı da oluyor yani. Hani böyle bu arabaları değiştirdiğin ilk serisinde yanlış hatırlamıyorsam bir tane Golf yedi vardı, bir tane de Caddy vardı.
Kedi, evet.
İkisi de siyah renkteydi. Yani o gündeki tipimizi, o gündeki arabalarımızı görüp de şu an biraz da büyüdüğümüzü görmek Açıkçası bizi çok mutlu ediyor. Hani her konuda büyüdüğümüzü, yaşça büyüdüğümüzü, işte imkan olarak büyüdüğümüzü görmek bizi mutlu ediyor.
Tabii ki.
Eski videolara bakınca hani ya tipimize bak demiyoruz. Aslına bakarsan diyoruz ki ya o zamandan bu zamana gerçekten kendimiz adına güzel bir gelişme kaydetmişiz.
Abone fark ediyor, izlenme fark ediyor, maddi imkanlar.
Abone, izleme, tabii tabii her konuda yani.
Dediğin gibi yaş olarak da büyüyorsun.
Ya mesela
Bakma saç tellerimiz bile fark etmiştir.
şeyler yok. Mesela sevgili arkadaşım Burak Güngör'ün de söylediği bir laf vardı. Hani e, eski videolara bakınca sanki hani eski tadımız yok videolarda konuşurken. Onun da sebebi büyüdük. Biz de siz de demişti. O doğru bir cümle.
Evet. Evet.
Harbiden büyümüşüz yani. Bu YouTube'a iki bin on sekiz senesinde katıldık.
Yani şu an iki bin yirmi üç.
iki bin yirmi üçteyiz. Yani beş sene olmuş.
beş yıl.
Gerçekten yirmi ila yirmi beş arasındaki bir serüven bu. yirmi yaşından yirmi beş yaşına kadar neler değişmiş bizim için.
Evet.
Okey ya, tamam, çok da duygusallaştı.
Çok duygusallaştım.
Tamam. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
<laughs>